Bu beni rahatlatmıyor.
Aa, bunu al Dila.
Bakayım. Bu da güzel değil.
Bu popit. Aa, şunu al.
Oh, bu çok güzel. Ama bu da yetmez. Hadi izleyelim. Bunlarla rahatlayamıyorum ama videolarla belki rahatlayabilirim.
<laughs> Aa, nasıl?
Hemen başlayalım.
Rahatlatıcı videolar mı?
Rahatlatıcı videolar. Aynen öyle. Bak bu benim hayalim.
Bakalım. Aa, nasıl yani?
Bunu yapacak mı gerçekten?
Ne bu?
Bak şimdi ruju böyle bastırırsın da ses bastırırsın sonuna kadar.
Aa, içim gitti. Benim içim gitti.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, bu hayalimdi benim.
Aa, bu ne?
Aa, bu ne? Aloe vera galiba. Pıt diye bak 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 sesi.
Aloe vera böyle bir şey miymiş?
Ben böyle olduğunu düşünüyorum ama bunu izlemek kadar keyifli bir şey yok.
Aa, bu baloncuk gibi bir şey.
Baloncukları kesmek çok güzel değil mi?
Ay, bak, ah, içim rahatlıyor.
Bunlar beni çok rahatlatıyor. Bu video...
Şimdi ne?
Iy, bu ne?
Ay, iğrenç videolarımı geçtik. Aa!
Bu ne? Bunu niye koydun?
Nasıl rahatlı?
Ay, hayır.
Hayır, bunu kulağına mı sokacak yoksa?
Saçmalama, öyle bir şey yapabilir mi?
Aa, bunu kulağına sokacak.
Ama niye yapıyor? Hayır, iğrenç.
Vallahi kulağına sokacak.
Bir dakika izleyelim.
Aa, aa, aa.
Normal izleyelim. Şimdi kulağında bir şey var belli ki, iğrenç bir şey.
<laughs>
Ablayı sağır yapıyoruz. Sağır diye sağır yapıyoruz.
Aa, Dila, çok rahatladım.
Arkadaşlar artık hiç duymayacak maalesef. Rahat.
Çok rahatlıyorum şu anda.
Bununla mı rahatlıyorsun? Ben bunu...
İçinden çıkaracak bak onu.
Ay, dondurma gibi ben hiç rahatlamıyorum.
Ah.
Ay bir dakika, içinden çıkaracak. Doğru söylüyorsun.
Ah. Ah.
Dış ses.
Ah.
Oo, işte bu beni de rahatlatıyor.
Ah.
Pislikler de çıkmış. İğrenç.
Kendi kulağım yapılmış gibi hissediyorum.
Ben de istiyorum şu anda yalnız.
Bu ne?
Bu mavi mi dur, kırmızı mı? Soruyorum arkadaşlar aşağı yorumlara.
Nasıl yani?
İçini patlatacak büyük ihtimalle.
Tamam.
Kırmızı mı çıkacak, mavi mi? Ben kırmızı.
Ben kırmızı diyorum.
Sen de mi kırmızı diyorsun?
Evet.
Tamam hadi bakalım. O zaman arkadaşlarımızdan mavi diyen varsa o kazanacak. Hadi bakalım. Başlattım. Kırmızı, kırmızı.
Aa, aa, kaybettim ya.
Mavi diyen arkadaşlarımız ben de kaybettim.
Of.
Ama şuna bak. Ay, bu slime, pofidik slime arkadaş.
Allah'ım ne kadar rahatlatıcı. Bu ne?
<laughs> Bu nasıl bir şey?
Ay, kusacağım şimdi.
Sivilce patlatma sanal versiyonu arkadaşlar.
<laughs>
Dış ses, bunu görmüştüm ben. AliExpress'te alacaktım yalnız, alsak mı acaba? Sivilce sıkmak bir zevktir. Bu zevk tadanlar işte bunu severler. Oo, kusacağım ama galiba.
Ay. Sıradaki gelsin ya.
<laughs> Sarı sarı iğrenç. Akneli akneli.
Bu ne?
Dil bu.
Ne dili?
Dil. Hayvan dili. Kedi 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 dili.
Aa, kedi dili.
Aynen öyle. Oy hani yalarlarken böyle gıcı gıcı oluyor ya.
Aa.
Çok güzel.
Evet, bu ne?
Bunu sıkacak şimdi.
Bu ne?
Sıkacak şimdi hadi.
Aa, aa, rahatlayacağız bak şimdi.
Patlatacak şimdi. Yanardağ patlamaz.
Oh, oh, <laughs> Bu ne?
<laughs> Yanardağ yanmıyor bence arkadaşlar.
Aa.
Dışkılıyor. Kinetik kumdan daha iyi olan bir şey varsa nedir biliyor musun?
Aa, bu çok rahatlatıcıymış.
Islak kinetik kum. Bak şimdi.
Bu nasıl ıslak kinetik kum mu bu?
Bak bak. Bence ıslak kinetik kum. Başka bir şey değil ki bak.
Aa.
Oy.
Oh.
Şöyle ses var ya.
Bak bak bak, bunlar da çok.
Pres. Pres videolarına bayılırım.
Of.
Bak şöyle krono.
Bak. Oh.
Bak şimdi pres yapalım. Pres. İşte bu.
Oy.
Bir tane daha istiyorum. Pres.
Aa, aa.
Maymuncuk presi. Çok iyi.
<laughs> Çok iyiymiş gerçekten.
Böyle bir kabım olsun. Bütün gün oynarım. Pıt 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 pıt.
Bu ne? Ne bu?
Pa pa pa.
Ay, sivilce çıkmış.
Sivilce. Hadi pıt.
Oh. Dila çok rahatlatıcıymış ya.
Bundan istiyorum varsa alsana bana. Bu ne biliyor musun? İşte çok güzel.
Ne?
Krem şanti gibi böyle köpük köpük.
Aa. Tamam. Aa, bu ne?
Aa.
Aa!
Bu Çinliler işi abarttı.
Aa! Ayak yıkıyor.
Japonlar, Koreliler. İyi, Allah seni.
Aa, otomatik çorap giyme makinesi.
Bir tek ayak için mi bunu yapıyor yalnız? Bu makineden var mıdır gerçekten hiç bilmiyorum da. Bu rahatlatmadı beni yalnız.
Varsa alalım. Bu ne, bu ne?
Bu garip geldi.
Ay! Aa! Aa!
İllüzyon, dış ses, göz illüzyonu baksana. Kırılacak sandık ama bu Bilmem ne bir şey oldu.
Aa! Bu ne peki?
Bir şey soktu, buz. Buza soktu. Donuyor şu anda.
Evet.
Donacak ve ne olacak?
Hayır.
Dondu.
Kimyasal bir şeyin içine soktu ve boyası çıkacak.
Saçmalama kimya.
Aa.
Arkadaşlar onu hep izlemek isterim ben.
Bu ne? Hayır, hayır.
Abi karda vurmaya çalışıyor. Abi yaparsın.
İçi su dolu balon.
Yapamıyor. Ya bir dakika yapacak mı? Ay balon niye patlamıyor?
Ay, ay, ay.
Hayır ya.
<laughs>
Bu oyuncak birebir. Herkese strese rahatlamak için bence bak evet çeviriyor ve küçük baloncuklardan hepimiz nasibimizi aldık.
Ne bu? Ah, aa. <laughs> Çok güzel. Onların patlatasım var.
Raketle yapıyorduk, hatırlar mısın slime'da?
<laughs> Evet.
Çok güzel oluyordu.
O şunu izle.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu bilgisayarla yapılan bir şey bence. Çünkü normal hiçbir şeye benzemiyor. Bak kesiyor.
Of, çok iyiymiş.
Çok güzel oluyor. Bu ne be?
Bu ne Dila?
Aa bu ne be?
Aa, ne bu?
Şey süt bu. Süt kaymağı.
Ne süt?
Abla ya.
Aa, kaymak mı yapıyor?
Abla ya ne yapıyorsun ya?
Ay, kaymak böyle mi yapılıyormuş ya?
Bir şey... Kaymak, ben kaymak sevmem ama kaymak da severim.
<laughs> Ah, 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 bu çok güzel bak.
Kayak kaymak. Ha, bir dakika.
Renkli, rengarenk gelecek.
Hadi. Hadi renkli akacak. Hangi renkler bırakacak?
Hadi. Heh.
Hadi. Hadi.
On, hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Ay ay ay.
Hadi. Ah, dur dur bunu. <laughs> Dur dur. Dila, bu neydi?
Ne yaptı bu bize? Ne yaptı bu bize?
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bana söyler misin? O yaşamak isterim o duygu. Bu beni strese soktu.
Bilmiyorum.
Biraz rahatlamam lazım.
Sen de yap bize. Sen de yap bize.
Hayır yapmayacağım. Yapmayacağım.
<laughs> Hadi, hadi.
Sizi strese sokamam arkadaşlar.
<laughs> Of ya, gerçekten ya.
Beni çok strese soktu. Rahatlamam gerekiyor hemen. Hemen. Bak şimdi bak. Oy. Hadi çıkar. Çıkar onları.
Oo.
Oo, bu işte müthişti.
O şeyden sonra rahatladım. Aa, bu nasıl bir şey ya?
Balon. Bu da sanal arkadaşlar. Bu da normal mekanik.
Aa, aa!
Oo! Düşsün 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 böyle.
Ne? Ha, gerçek değil mi bu?
Hadi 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 düş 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 düş.
Buz değil mi bu ya?
Ak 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 ak. Buz değil. Bu böyle şeyle yapılan, bilgisayarla yapılan bir şey.
Aa.
<laughs>
Aa, bundan istiyorum. Bundan istiyorum.
Abla bize de gel. Benimkileri de temizle ne olur.
Aa, benimkiler de çok pis.
Çok pis benimkiler de çok pis.
Aa.
Abla sen ne yaptın ya?
Ne güzelmiş ya bu.
Onu da siliyor.
<laughs> Sabaha kadar izleyebilirim bunu.
<laughs> Sabaha kadar değil, ben 3 gün izlerim ses.
<laughs> Bu ne?
Bak makarna kesme aleti. Dinle ses dinle bak.
Aa, spagetti mi?
Dinle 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 dinle. Oo, o spagettinin kırılması da ses. Kırılıyor.
Aa!
<laughs> Bu rahatlatıcı videolarda şu vardır ya arkadaşlar.
Karnım acıktı.
Aa, diye bir şey.
<laughs> Aa, bu ne?
Gözlerim şaşı eder. Tüp bak.
Patlar!
Bak patlamaz.
Patlar!
Kırılır.
Ay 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 ay.
İçim bir hoş oluyor.
Bu ne peki?
Bu slime. Bak slime kırılması.
Hayır, bu neye benziyor biliyor musun?
Bu üstü şey olur ya böyle.
Dondurmaya benziyor.
Dondurma değil. Üstü böyle kabuk bağlar slime durunca bilirsin.
Aa.
Böyle çatır çutur çatır çutur.
Ay Allah ya Rabbim ya.
<coughs> Bu ne be? Anam bu ne ya?
Bu ne ya? <laughs> Ama güzel bir şey olacak bak.
Anam bu ne be? Çıkacak mı?
Güzel bir şey olacak.
Çıkacak mı? Oo, saç. Benim bir oyuncağım vardı. Böyle basıyorduk saçlar çıkıyordu.
Aa, evet.
Oo, çok güzel ona benziyor.
Ay, biraz kaka gibi ya.
Salıcan gibi. Kaka gibi. Hah!
Ah, ne oldu?
Diyor ki bu bir hamburger mi yani? Big Mac mi yoksa çikolata mı?
Tamam.
Sen ne diyorsun?
Ben hamburger.
Ben tahmin ediyorum çünkü böyle hamburgere benzemiyor ama dur bakalım.
Yamuk duruyor. Hayır.
Dur bakalım gelsin hadi 3.
Big Mac.
Arkadaşlar sizce hemen kesti.
Bu çikolata.
Aynen o kadar hamburger o kadar zor kırılır mı?
Evet.
Ben tahmin ettim çünkü bunları biliyorum ses.
Dila, sana şunu söyleyeyim hemen.
Söyle. Söyle.
Bak o neden hamburger ne bir
Heh. Ne? Ne? Ne?
Dış ses ne diyorsun acaba?
Pardon.
Burada rahatlıyorsun herhalde, o yüzden takıldın.
Hayır. Big Mac var ya, Big Mac.
Evet.
Ortasında ekmek oluyor.
Bravo. Alkışlıyoruz. Benim orada izleme zevkimi kırdın yani.
<laughs> Aa, bu çok güzelmiş.
Oy, böyle çok güzel kırılan bir şey. Bu ne ki acaba arkadaşlar? Bundan isterim ya. Oy, kırılsın kırılsın. Çok güzelmiş. Ay çok güzel ya.
Aa.
Tüylü tüylü gibi bir şeyler. Bu jelatin.
Ah, bu ne? Aa. Ah.
Kapılarda olur ya. Böyle bak, çek onu.
Çıkartmak istiyorum onu ya.
Çek onu çek. Ben de çıkartmak istiyorum.
Ah.
Hadi hadi yap.
Hadi çıkart adamım şunu.
Allah seni kahretmesin be. Çıkarsana şunu adamım.
Çıkar artık, çıkar.
Adamım çıkar onu. Allah'ım ya Rabbim.
Aa, zor diyor, zor diyor.
Ama zor çıkıyor diyor da. Çıkar çek onu. Bak.
Yapışmış.
Arkadaşlar bence bizi sinir etmek için yapıyor şu anda. Çek şunu be.
Aa, çek.
Çek oradan be. Bak kızdım nasıl çıkardı.
Ah, benim gideceğim, benim arabamda da varsa onu çıkartacağım.
Hadi hadi. <laughs> Senin arabanda var mı acaba?
<laughs> Hay Allah.
Çıkar o zaman. Bu ne?
Aa, bu ne? Aa, Popit.
Ah, nerede benim popitim?
Popit nerede?
Çok güzel. Oy, Popit benim kedim bu arada arkadaşlar.
<laughs> Aa, içinden.
Oy, bu ne güzel ses çıkarır biliyor musunuz? Böyle içinden çıkardı. Çok güzel. Bu ne?
Aa, bu çok iyi.
Ay, eldiven.
Aa.
Slime challenge'larda yapardık bunları. Böyle pış pış bak.
Bak bu nasıl ses efekti.
Bak oy, içlerinden çıkıyor.
Şundan yapasım gelmedi değil.
Çok güzel. Benim de geldi ama evde tıraş köpüğü yok.
<laughs>
Ah bir dakika.
Aa, ne?
Hemen söylüyorum arkadaşlar. Biz beraber yapacağız bunu.
Tamam. Tamam.
Hangisi diyor? Çizim diyor.
Çok belli.
Bunlardan hangisi?
Ben buldum.
Hangisi?
En üstteki.
Yukarıdaki sağdaki değil mi ses? Hadi bakalım.
Evet, turuncu olan.
Tamam bence de o ama dur bakayım. Hadi abla.
Bakalım.
Hadi. Hadi.
O kesin o. Arkadaşlarımız da biliyor bence.
Söyle. Hadi söyle bakayım. Aa!
Aa!
Aa! Nasıl yani?
Hiçbiri değil mi?
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Oo.
İnanamıyorum.
Hepsi çizim mi?
Hepsi çizim ve şeyde orada makas vardı ya, makas da çizimdi.
Bizi kandırdı. Şaka mı?
Şimdi bir tane daha geldi. Bu daha da bomba şu anda.
Tamam.
Hangisi çizim diyor yine? A mı B mi? Saatler.
A olan.
A çizim. Bu sefer A kesinlikle çizim bu arada.
Ama dur, B de mi olabilir? İkisi de çizim.
İkisi de mi çizim?
Ben ikisi de çizim diyorum.
İkisi de çizim mi diyorsun? İkisi de gerçek de olabilir bu arada.
Aynen. Bas bas bas.
Olabilir. Dur hadi bakalım. Hadi. Hangisi diyor? Çizim bunu diyor.
Acaba arkadaşlarımız ne söyledi? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlarımız bence tahmin ediyorlardır yalnız.
Okuyacağım hepsini.
Hadi.
Aa! Gerçek miymiş?
Gerçek benim dediğim gibi.
Aa! Kimse bilemedi. Aa!
Yok artık.
Yukarıdaki C şıkkıymış.
Arkadaşlar kalemler. C şıkkı var mıydı? Kalemler sadece çizimmiş.
Of ya.
Bu var ya mükemmel.
İyi kandırıldık ha.
Bu ne be? Bu ne ya?
Aa, bu ne ya? <laughs> Melonun sırtı gibi, melonun sırtı gibi.
Bu ne güzel bir şey ya. <laughs> Bu bir meyve galiba ya.
<laughs> Evet. Aa, bu ne?
Dondurmam kaymak ya.
Dondurma. Oo, ne kadar güzel akıyor.
Bu nasıl bir şey ya?
Bu kinetik kum gibi dondurma.
Çok güzel. Kinetik kum gibi değil.
<laughs>
Akışkan slime'a benziyor. Çok güzel.
Aa, çok güzel yaptı gerçekten.
Ben bundan alırım.
Aa.
Ay, oyun vardı hatırlıyor musunuz? Nasıl bak.
Evet evet, parmaklarını da yapıyordu.
<laughs> Evet ama yapmaz herhalde.
Burada yapmaz değil mi?
Bak görüyorsun zaten, dikkat et.
Aa, bak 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 bak.
<gasps> Çok güzel rainbow.
Gökkuşağı. Bu ne?
Duvar kırmaca. İşte abi dikkat et.
Bu ne ya?
Abi üstüne düşer mi?
Bu ne ya?
Ha, dikkat et.
Squid Game mi bu ya?
Hayır.
<laughs>
Düşer diye korktum yalnız üstüne. Bal mı bu?
Bu ne? Bal mı?
Bal, bal.
Ay, yiyesim geliyor onu.
Oraya bir parmak atarım.
Bak aşağıda ağzımı tutasım geliyor.
Parmak yalarım. Aa, böyle benim de.
<laughs>
<laughs> Squishy. En sevdiklerimden. Squishy'ler aşırı rahatlatır bu arada ama videolar.
Oynamadı.
Ay çok güzel.
Ha, basıyor üstüne.
Ve devasa kocaman.
Oo, çok büyükmüş.
Çok güzel. Bu ne?
Aa, bu ne? Trump.
Trump mı? <laughs> Trump, Trump diye. Ay Amerika. Ay ne Amerika'sı? Başbakan işte.
Onun şeyini yapmışlar. Neyini yapmışlar biliyor musun?
Onu bunu boş ver. Çok rahatlatıcı.
Banyo ördeği vardı, çok komik.
Dış ses, bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey değil ama bu videolar beni aşırı rahatlattı.
Efsaneymiş ya.
Arkadaşlar siz de rahatladıysanız aşağı yorumları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.